Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fnaf 6 oynayacağız. Onca mercimek kokan oyundan sonra rahat bir oyuna geçiş yapmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator'dayız bugün. New Game. Sesi kıs.
It's a new day. It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands. You've saved money your whole life. Great. Now it's time to put all your eggs into one basket and take a huge gamble on your future.
Hiçbir şey anlamadım.
A gamble that comes with a 100% chance of success.
Ekranı tıkladım, geçtim. Ha, bir eşyayı alıp oraya mı koyuyoruz? Ha. Eşyayı alıp oraya koyuyoruz. Tamam. Let's get started.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package.
Para veriyor bana.
Great. That should be more than enough.
Bu Helpy bize yardım ediyor galiba.
Now let's get started.
Bak şu yandaki.
On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria. Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog.
Ben şunu almakla başlayayım o zaman. Sahne önemlidir. Da para bitti ya.
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items. You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public.
Da şimdi ben az önce niye istediğimi alamadım onu anlamadım. Aa, sponsor olmuşlar bana.
When you're ready to open your restaurant for business in blueprint mode, give it a try and do some shopping.
Yanlışlıkla videoyu durdurdum. <laughs> Güzelce shop'unu yap diyor. Bunu alayım ben. Ana. Bura açıldı. Animatronik falan yok mu burada? Lan ben sahnesiz mi kalacağım? Bunu alacağım ben. He, buraya bu oyuncakları koyuyoruz. Koyalım hocam. Sorun niye yok? Da ben bunu nasıl upgrade edeceğim? Altta upgrade tuşu var. Bunlarla oynayabiliyormuşuz galiba. Evet. Bismillah. Yalnız ekrana bir anda bir kız çıkması beni korkutuyor. Lan bir sus, tamam anladık. Timex. Lan bir sus tamam.
Ses kısamıyor muyum ben? Bir anda ekrana çıkıp değişik değişik şeyler yapıyorsunuz bana. O kız kim? O kız kim? Ha, tekrar yavaş olduk. Ben buna alışık değilim. Ama burada Spring Bonnie gördüm. Lan bari FNAF 6'da rahat bırak lan bizi saplanan tarak. Her yere saplanıyorsunuz zaten. Aa, bu sefer şey olacak galiba. Aa, duvarlardan geçebiliyorum. O bir de hız geldi. Oy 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 oy. Gel keyfim gel hocam, hepsini topla. Yürüyemiyorum. Ha, duvardan geçme kapanmış. Verin siz şunları bana. Verin meyve çakılın, meyve toplamam lazım. Meyve kaldı mı? Meyve yok. Meyve yok lan. Aa, aşağıda meyve var. Başarılı mı yaptım ben şimdi bunu? Vallahi hiçbir şey anlamadım ama inşallah para gelmiştir. 3-5 para kazanmışız. Boş durma demişler bana resmen. Neyse diğer mini game'lere bakalım. Baloncu. Get ready go. Ben 2 dakikada nasıl oyun kazandım? Para da gelmedi. Allah'ım ya. Şuna girek bakayım. Bu arada sesi açalım. He, buraya atacağız onu. Helpy'ye ben kıyamam ki. <laughs> Bir de ki, düşünce kemik sesi çıkıyor, müziği de kesiyorlar. Abi çok komik olmuş bu. Hadi. Ha, tuttu. Round 5. Ver bakayım. 600 mü kazandım? 600 para verirsen. Lan oğlum. Performans bilmem nesine işime yarayacak. Ana güçlendireceğiz birazdan.
Finish it diyelim. Oyun mu bitti?
Restaurant is now officially open.
Ha, buraya geldim.
Awesome. That doesn't mean your job is finished, however.
Burada şeyleri yapacağım herhalde.
You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
Bunu biliyorum hocam.
From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make. Once you've taken care of all the items on your to-do list, you can log off for the day and get out of there. Money for supplies and repairs comes out of petty cash, so don't worry about it coming out of your pocket. We've got you covered. The only money you have to worry about is if you choose to upgrade any of the equipment in your office. Now, on to other matters. Something to be aware of is that the ventilation system and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents.
Bir şey anladıysam var ya. <laughs>
That won't be a problem if there is nothing in the vents. However, if you feel that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself.
Aa, buraya bir şeyler gönderdim ama.
You can shut off your terminal and the ventilation system at any time to decrease the amount of attention you are drawing to yourself. Also, shining your light directly into a vent will most likely prevent anything from jumping out.
Help'i de burada.
You also have three tools available from the terminal itself. There is a motion detector, an audio decoy, and a secondary ventilation unit.
Bazen bu adamın sesi gidiyor.
Keep in mind, however, that you can only have one of these active at any given time.
Yalnız yarım bıraktık.
Now get to it. Simply log off when you've completed your tasks for the day, and you can go get some coffee.
Görevlerini yap sonra kahveni iç falan dedi galiba. <laughs> Hadi bit artık. Heh. Ay bunlar çok ses çıkartıyor. Bu arada oyunun öldürecek karakterleri şeylerdi galiba. Tezek tarak. Abi. Yine saplanan tarak peşimizi bırakmadı. Tezek tarak olarak karşımıza çıkmış. Tezek tarak var. Lefty var. Kömür reis yani. Başka Hurda Baby var. FNAF 5'ten fırlamış galiba. Başka Molten Freddy vardı. Funtime Freddy'nin eskimiş hali. Işık bazen gidip duruyor. Hadi bit artık. Log off mu?
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
Aa, başladık galiba.
Now let's just focus on getting you through your first week. There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate test.
Para mı saçıyoruz biz?
Make it through Saturday, and you will have proven
Congratulations on completing your first day. However, your job isn't over just yet.
Nereye geldim lan ben?
There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging. You have chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive. You can only use it 3 times before it begins to damage the animatronic and decrease its value. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Document results.
Ha, bir şey oldu mu diye soruyor. No.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Lan sen niye ayağa kalkıyorsun?
Document results.
Bunda da bir şey olmadı. Bak şimdi kafası yan ya. Bunu kağıda açıp bir şey yapacağım, düz olacak bak. Ne bakıyorsun lan bana? Uyu. Heh, akıllan böyle.
Begin audio prompt in 3, 2, 1. Document results.
Buna yes diyelim.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Sen bana gizlice yaklaşıyorsun, o yüzden yes verdim buna.
Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Lan. Var ya, bir şey anlamadım ben burada ya.
Lan bir git. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet.
Document results. You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage.
Lan.
Well done. End tape.
Lan madem double şey yapıyorsunuz niye sıfır verdiniz? O 568 şeyimiz oldu. Oo. Ver parayı, ver ver. Benim paramız oldu. Aa, güncelledim vallahi billahi. Ha, bunları almayacağım ben. Trash and Gangs. Trash and Kings. <laughs> Aa, yeni şey açıldı ama her şeyimizi bitirdiniz. Oh. İyiymiş bu ama. Bir tane şey kaldı. Onu da bir sonraki bölümde yaparız. Bugün az şey yaptık gibi geliyor bana. Fazla da olabilir. Şunu oynayalım. Ondan sonra bırakırız. Hiç animatronics'imiz yok. Dur. Şimdilik bunları kullanalım. Sonra kaldırırız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.